Merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Size bu güzel modelin yapılışını göstereceğim. Şöyle gece video çektiğim için flash kullanmak zorunda kalıyorum. Şöyle göstereyim. İlk başlangıçta 4 tane, 3 tane kum boncuk, 3 kum boncuk, bir inci alacağız. Şöyle 3 kum boncuk ve bir incimizi aldık. Sonra 6 tane kum boncuk alıyoruz. Şöyle 6 tane kum boncuğumu aldım. Ve şöyle hepsini böyle getiriyoruz ve şu sondakinden şu taraf, bakın şu taraf değil de <clears throat> şu taraf alırsanız, şöyle göstereyim, netleşiyor alttaki. <clears throat> Son inciden geçiyoruz. Şu şekil geçtik. Tekrar bir inci, şöyle göstereyim. Bir inci, bir kum boncuk alıyorum. Şöyle incimden ve yanındaki kum boncuktan şu şekil çıkıyorum. Şu şekilde çıkıyorum. <clears throat> Yaptıkça model ortaya çıkacak. Tekrar birinci bir kum boncuk. Şöyle bulanık niye gösteriyor ki?
Şöyle tekrardan birinci bir kum boncuk alıyorum. Yine şu inciden ve şu kum boncuktan ikisinden çıkış yapıyorum. Yukarıdaki inci hiç ellemiyorum şu şekilde. Tekrardan birinci bir kum boncuk alıyorum. Şöyle kum boncuk ve yanındaki boncuktan çıkıyorum. Tekrar birinci bir kum boncuk alıyoruz. Bu işlem böyle devam ediyor ki çiçek tamamlanana kadar. Şöyle ikisinden. Çıkış sağlıyorum. Tekrar yapıyorum. Şöyle döndüreyim. Çiçeğimi döndürdüm. Şöyle sondakine gelince, şöyle sona gelince bir tane kalan onunla birlikte şöyle onunla birlikte incim şu alttaki inci ile bir tane kum boncuktan sadece bir tane şöyle göstereyim. Buradaki çiçek aynı o işlem gibi olacak. Boncuktan çıkıyorum. İnci ve altındaki kum boncukla birlikte çıkışımı yapıyorum. İki kum boncuk alıyorum tekrar. Ve çıkış yaptım. İki tane kum boncuk.